Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Tower of Hell oynuyoruz.
Bekle.
Şu an oyun çöktü, bir sürü kişi var.
Burayı geçemiyorum.
Ya üstüme çıkıyor.
Zıplamıyor. Benim karakter zıplamıyor.
Hayır, bu bölüm olmaz. Bu bölüm çok zor.
Aynen.
Ben gitti.
Adam herkes dolmuş orada. Kastı yapmış oyun yani. Telefon kastı şu an.
Bir sürü kişi var ya. Saat kaç?
Ya.
Saat arkadaşlar sizin için saat yedide uyanıp bir video çekmiştik. Videoda ya bozuldu işte. Şu oldu. Ee, içine böyle aralara konuşma sesleri girdi için. Bir dakika.
Tekrar çek.
Ha arkadaşlar neyse geldim, biraz da yapmış oldum. Buraya hiç geçemiyorum ya. İlk defa geçtim.
Ben gittim buraya.
Ah! Öf öf. Düştüm. Çok sinirlendim. Level ben üçtüm arkadaşlar.
Diğer taraf.
Diğer telefon evet.
Diğerinden de video yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Ee, diğer benim adım e, diğer telefonda X küçük Y T büyük yirmi üç ki iki L L. Kill de küçük.
Arkadaşlık
Diğer telefonda da İlayda'nınki S F K F O B.
S P K P O. Küçük harflerle hepsi arkadaşlar.
Evet, S F K F O B.
Salladık isim böyle yaptık.
Giriş yaptım.
Robux alacağız arkadaşlar. Şu an para biriktiriyoruz. Para biriktirip kartı yatırıp öyle harcamayı düşünüyoruz.
Bende şu an çok var da. Gerçek. İnanmıyorum.
Hayır, inanıyorum da Robux mu var diyoruz diyeceğiz.
Hayır, para para. beş yüz altı yüz var diye.
Bizim de kumbarada bir sürü var.
Ben benim kumbarada değil.
Biz ne konusuna geçtik oyun oynarken.
Aa, benim bölüme gelsene, çok kolay.
Aa, senin bölüm çok mu kolay?
Ve
Geçelim. Geldik.
evet arkadaşlar.
Kolay mı bölüm? Bu mu kolay?
Bu zor mu?
Evet.
Kolay.
Kolay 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 kolay. Ama benim için zor.
Hacı.
Benim için zor.
Zor.
Çünkü benim karakter çok şişman.
Hı hı.
O yüzden benim karakter onlardan gidemiyor.
Ah gitti. Ben iki saat gelmesini bekliyordum. Bölüm kolay. Bölümdeki bütün.
Çok hızlı geliyor.
Ah!
Aa, aa, aa.
Halil.
Ben gider.
Nereye gider?
Diğerine.
Yerinin ismi ne?
Tavarım.
Hel.
Evet.
Amanin.
Bu daha kolay.
Atlayamadım.
Bunu bize, biz bunu geçebiliyoruz. Neredeyse. Sen geçmiştin bir kere.
Evet enişteydim, yapamam yapamam diye tutturdum ve en sonunda bir yaptım arkadaşlar, bitirdim. Ama bunda değil. Bunda bazen tuş çalışmıyor, bazen başka bir şeyler oluyor. Hoppa geçtik.
Arkadaşlar ben geçemiyorum.
Ya tutmuyor benimki. Benim kardeşim oyunda.
Adı ne?
Neyle başladığını bilmiyorum.
H.
H H S G.
Küçük H ile. O zaman değil kardeşim. Hatice ile baş. Yok çünkü.
H doğru.
Of ya.
Lapa lapa.
Düştüm.
Nasılım arkadaşlar karakter?
Ben orada düştüm.
Of.
Beni attı oyun. Keşke zıplama alsalardı. Oradan ben oraya çıkabilsek.
Aa, benimki de zıplamadığı için düştüm.
Benimki de öyle oldu. Tabii ki de.
Zıplama varmış gibi hissedip zıplamanın olmadığını fark eden ben. Na na na.
<laughs> Ne ne ne.
Arkadaşlar bu arada biz biraz deliyizdir.
Tatlı.
Deli.
Aslan tatlı.
Ee, bu video buraya kadar olsun mu?
Hastane.
Tap deli.
Ben gittim. Gel burada kapanışı yapalım.
Tamam geldim. Bir kere daha düşersem kapanış yapacağım. Hadi gel. Bir kere daha düşersem dedim, gel.
Oh my god, kolay. Ha kolay düşmedim değil mi? Düşmedim arkadaşlar. Düşmedim. Yorumlara düşmedim değil mi? Yazın siz düş. Hiç düşmedim. Halil düşmedim gerçek. Halil de buradaymış.
Gel tamam, şurada kapanışı yapalım.
Ama ben başladım.
Neredesin? Gel diğerine gidelim.
Sarudayım.
Orada kapanışı yapalım.
Aa, tamam. Bir kapanış yapamadık arkadaşlar. Kolay. Aynı bölüme yine gelmişiz.
Gel yanıma.
Dur yanına tam geçeyim. Evet arkadaşlar, videom, videomuz bu kadardı.
Gidelim.
Kana beğenirseniz de kanalımıza abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.